Merhabalar, beklenen torba yasa meclise geldi ancak yine beklentileri karşılamadı. Bugün meclise sunulan torba yasa ile ilgili bir yayın gerçekleştireceğiz. Hangi maddeler var? Aslında hangi maddelerin olması bekleniyordu ya da temenni ediliyordu? Bu konuları değerlendireceğimiz bir yayın olacak. Dün meclise sunulan kanun teklifinde, şuradan bakıyorum, on sıfır üç iki bin yirmi beş tarihinde sunulmuş. Mustafa Oğuz, Burdur Milletvekili, Hüseyin Altınsoy, Aksaray Milletvekili ile yaklaşık kırk civarıydı sanırım milletvekilinin imzasıyla meclise sunulan bir teklif, bir torba yasa diyebiliriz. Çünkü farklı farklı kanunları düzenliyor. Madde madde gidelim. Sonrasında da aslında ne olması gerekiyordu ya da neler bekleniyordu onlara değiniriz. Birinci maddede Anayasa Mahkemesi'nin iptal ettiği bir e, madde var. Cumhurbaşkanlığı Teşkilatı hakkında Cumhurbaşkanlığı kararnamesine eklenen iki yüz on altı A maddesinin ikinci fıkrasının iptaline karar verilmişti. Bu maddeyle ilgili bir düzenleme var. İkinci maddede serbest muhasebeci ve mali müşavirlerle ilgili otuz beş altmış sekiz sayılı kanunda değişiklik öngörüyor. Yine üçüncü maddede otuz beş altmış sekiz serbest muhasebeci ve mali müşavirlerle ilgili kanunda değişiklik öngörüyor. Dördüncü maddede yine serbest muhasebeci, mali müşavirleri ve yeminli maaş, mali müşavirler kanununda değişiklik öngörüyor. Beşinci maddede Karayolları Taşıma Kanunu'na göre karayolları taşıma faaliyetinde bulunanlar için ma- mali yeterlilik, mesleki yeterlilik ve mesleki saygınlık şartlarını sağlamaları kaydıyla yetki belgesi alma zorunluluğu getirilmiş ve kanunda öngörülen usul ve esaslara göre faaliyetlerin yürütülmesi zorunlu tutulmuştur demiş. Bununla ilgili bir madde var. Altıncı maddede petrol piyasası kanunu ile ilgili bir madde var. Ya bu maddeleri detaylı söylemiyorum ya da okumuyorum, anlatmıyorum. Niye? Çünkü kamu çalışanlarını ilgilendiren hususlara ya da sadece kamu çalışanları da değil, memur emeklileri olur ya da çalışanların diğer kesimleri, işte S S K girişli olanlar, özel sektör çalışanları, bunlarla ilgili de olsa yine detaylı bilgi verme önemlidir. Ancak burada çalışanları ilgilendiren bir husus olmadığı için onları biraz es geçiyorum. Sadece madde numaralarını okuyorum. Cumhurbaşkanı iken bu görevinden herhangi bir nedenle ayrılanlara istekleri üzerine ödenmekte olan yaşlılık aylığı halihazırda bu amaçla Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı'na yapılan yaşlılık aylığının yüzde beş arttırımlı tutarı esas alınmak suretiyle yeniden düzenlenmektedir diye bir madde var. Yine o da bizi ilgilendirmiyor. Şimdi burada dün açıklaması yapılan bir madde var.
Emeklilere bayram ikramiyesi kısmı var. Bununla ilgili de kısa bir yayın yapmıştık aslında. Emeklilere bayram ikramiyesi iki bin on sekiz yılından beri ödenmeye başlandı. İşçilere zaten ödeniyordu. Burada tek ikramiye ödenmeyen ya da bayram ikramiyesi ödenmeyen kesim kamu çalışanları, yani memurlar kalmıştı. Bu konuya özellikle vurgu yapmaya çalışmıştık. Çünkü kamu çalışanlarının biliyorsunuz ek iş yapma gibi bir durumları da yok, yasak. Ticaretle uğraşamıyorlar. Bunun için kamu çalışanlarına ilave iyileştirme ya da işte ilave ödemelerin yapılması gerekiyor. Bayramlarda da bir ikramiyenin, bayram ikramiyesinin kamu çalışanlarına da ödenmesi gerekiyor. Bu noktada uzun süredir talep var. Tüm sendikalar bu noktada taleplerini iletiyorlar. Ancak hala bu noktada bir gelişme göremiyoruz. sekizinci maddede beş bin beş yüz on sayılı kanunun ek on sekizinci maddesi uyarınca kurumca gelir ve aylık ödemesi yapılanlara Ramazan Bayramı ve Kurban Bayramı'nda üç biner T L tutarında ödenen bayram ikramiyesinin dört bin T L'ye yükseltilmesi amaçlanmaktadır diyor. Yani burada kısaca bayram ikramiyesine yüzde otuz üç zamdan söz ediliyor. Aslında bayram ikramiyesi maddesinin bir an önce çıkarılması ya da bay-, Ramazan bayramı öncesinde kanunlaşabilmesi için böyle bir daha önceden muhtemelen bu torba yasa düzenleniyordu. Bayram ikramiyesi maddesi de ilave edilmiş görülüyor. Çünkü dün açıklanmıştı daha. Madde dokuz ile altı bin bir sayılı kanunun otuzuncu maddesi mevcut hükümleri çerçevesinde yabancı plakalı araçlar, Karayolları Genel Müdürlüğü gibi bununla ilgili bir şey var. Yine çalışanları çok ilgilendirmiyor. Türkiye Varlık Fonu'nun konsolide finansal büyüklüğü göz önünde bulundurulduğunda diye Türkiye Varlık Fonu'nun mevzuatında bir değişiklik öngörülüyor. Bu da çalışanları doğrudan ilgilendirmiyor. on birinci maddede yapılan düzenleme ile mülkiye hazine, mülkiyeti hazineye ait olup faaliyet izni kaldırılan vakıf yükseköğretim kurumlarına bedelsiz olarak devredilmiş olan taşınır ve taşınmaz mallar ile haklarının tavsiyesi, tasfiyesi sürecine dahil edilmemesi ve bunların hazineye intikalinin sağlanması öngörülmektedir. Burada da yine vakıf yükseköğretim kurumlarına bağışlanan kamu arazileri ile ilgili bir düzenlemeden bahsediyor. Cumhurbaşkanı ödeneğine yönelik herhangi bir kanun düzenleme bulunmamakta olup madde ile otuz elli beş sayılı kanunun başlığı değiştirilmek suretiyle Cumhurbaşkanı da anılan kanun kapsamına alınarak mali haklarının mezkur belirlenmesine yönelik düzenleme yapılmaktadır demiş. Cumhurbaşkanına yönelik bir düzenleme. O da çalışanları ilgilendirmiyor nihayetinde.
on üçüncü maddede üç yüz yetmiş beş sayılı kanun hükmünde kararnamenin ek otuz sekizinci maddesine ikinci fıkrasından sonra gelmek üzere fıkra eklenmektedir diyor. Bu fıkrayla ne öngörülmüş? Genel sistematiğine uyumlu hale getirilmesi amaçlanmaktadır. üç sayılı kanun hükmünde kararnamenin yani bir düzenlemeyi tekrar üç yüz yetmiş beş sayılı kanun hükmünde kararnamenin genel sistematiğine uyumlu hale getirilebilmesi için bir düzenleme yapılıyor. on dördüncü maddede Devlet Hava Meydanları İşletmesi Genel Müdürlüğü'nün yürütülmekte olduğu havalimanı işletme ve hava sey-, seyir sefer hizmetleri yüksek düzeyde bilgi ve teknoloji geliştirmekte olup havacılık emniyeti dahilinde ulusal ve uluslararası standartlarda sürdürülmektedir. Madde ile hava seyir sefer ile ilgili mülki, milli maliyetin arttırılması, ülkemize döviz girişinin sağlanması, devlet hava meydanları işletmesi personelinin memnuniyet ve verimliliğinin arttırılması amaçlanmaktadır. Yani burada bir devlet hava meydanları işletmesinin personeline doğrudan bir düzenleme yok ama bununla ilgili verimliliğinin veya da memnuniyetin arttırılmasına yönelik bir çalışmadan söz edebiliriz. Burada da yine bir kadının doğurganlık çağında doğurabileceği ortalama çocuk sayını ifade eden toplam doğurganlık hızı Türkiye İstatistik Kurumu'nun, ya burada da doğum oranları ile ilgili bir şey var. on altıncı maddede altı yüz otuz sayılı kanun hükmünde kararnamenin dördüncü maddesinde yapılan değişiklik nedeniyle uygulamada çıkabilecek tereddütlerin giderilmesi amacıyla geçiş hükmü düzenlenmektedir. Burada da altı yüz otuz üç sayılı kanun hükmünde kararnamede bir düzenleme öngörüyor. Şimdi kısaca meclise sunulan torba yasaya, torba kanunu değerlendirmiş olduk. Şimdi gelelim aslında kamu çalışanlarının, toplumun beklediği torba yasada neler olmalıydı? Şimdi biz yaklaşık bundan bir beş ay öncesinde, dört beş ay öncesinde Ulus Meydanı'nda bir eylem yapmıştık. Ne demiştik orada? Memur için bir torba yasa çıkmalı demiştik. Çünkü memurlarla ilgili düzenlemeler genelde farklı farklı torba yasalarda birer madde olarak, o da son anda eklenen maddeler şeklinde çıkarılmaya çalışılıyor. Bu yapılan düzenlemelerde genel itibariyle sorunu çözmekten çok yeni, yeni bir mağduriyet yaratma gibi bir durum söz konusu oluyor. Bu nedenle de memur için bir torba yasa yapılması gerektiğini o zaman ifade etmiştik ve o zamandan beri de Bu konu üzerine çalışmalarımızı, mücadelemizi sürdürüyoruz. Şimdi gelelim memur için torba yasa kısmında. Dünkü yapmış olduğumuz yayında da az bahsettik birkaç sorundan ama tamamından elbette ki bahsetmedik. Dünkü yayının konusu belli başlı konulardı. Onun için tamamından bahsetmedik. Ancak bugün kısaca şunları söyleyelim. Üniversite idari personelinin tayin sorunu şu an çözüme gidiyor ama ne çözüle, ne tür bir çalışma yapılıyor, ne tür bir sistem kurulacak bilemediğimiz için bunu da dahil ediyoruz. bir. üç bin altı yüz ek göstergenin birinci dereceye gelen tüm memurlara verilmesi, yardımcı hizmetler sınıfının kaldırılması, Eşel mobil sisteminin kurulması, üniversite idari personeline yükseköğretim tazminatının verilmesi, sınavsız kadroların sınava dahil edilmesi, üniversitelerde yönetici kadroları var sınavsız, rektörün keyfi, istediği kişiyi atama yetkisi veren altmış sekiz B'deki şartları taşımak kaydıyla elbette ki belli şartlar var ama o şartlar aslında birçok sınava girme şartıdır. Aslında sınav kısmını rektörün doğrudan rektöre sınavı sen kendi zihninde yap, şöyle baktın bu kişiden olur diyorsan direkt ata, olmaz diyorsan atama gibi böyle subjektif bir kriter ya da kritersizlik var. Bunun sınava bağlanması gerekiyor. Sınavsız kadroların sınava bağlanması ile ilgili düzenleme iki bin beş yüz kırk yedi sayılı kanunun elli iki A maddesinde değişiklik yapılması gerekiyor. Kamu mühendislerinin ya da genel itibar olarak tanımlarsak teknik personelle ilgili bir düzenleme yapılması gerekiyor. Teknik zor-, sorumluluk zammının verilmesi gerekiyor. Mühendislik meslek kanununun çıkarılması gerekiyor. Kütüphanecilerle ilgili yapılması gereken düzenlemeler var. Mali hizmetler uzmanları ile ilgili yapılması gereken düzenlemeler var. Üniversite daire başkanlarına makam tazminatı ödemesi yapılmıyor da bir haksızlık var. Bunun olması gerekiyor. <clears throat> Daha sonra e, biraz hatırlamaya çalışıyorum. Şu an doğrudan işte önümde bir kağıttan okumuyorum sonuç olarak. Hatırlamaya çalışıyorum. E, kamu şeflerinin Maliye, Adalet Bakanlığı'ndaki şeflere göre bir e, adaletsizlik var orada. Özel hizmet tazminat oranının diğer kurumlarda yetmiş, Adalet Bakanlığı'nda daha doğrusu son eklemelerle seksen iki, Adalet Bakanlığı'nda yüz otuz iki özel hizmet tazminat oranı var. elli puanlık bir fark var. Bu farkın kapatılması ya da giderilmesi.
Özel hizmet tazminat oranlarında yine kadro bazlı çok büyük dengesizlikler oluştuğu zaman içerisinde farklı farklı kadrolara farklı iyileştirmeler yapıldığı için maalesef bazı kadrolara çok geride kaldı. Bilgisayar işletmeni, memur kadrosu, veri hazırlama ve kontrol işletmeni gibi kadrolar, şoför kadrosu, koruma güvenlik memuru kadroları. Bu kadrolar sadece bunlar da değil, şu an hatırladıklarımı söylüyorum. Onun için özel hizmet tazminatıyla ilgili daha kapsamlı bir çalışmanın yapılması gerekiyor. Yani torba yasaya bu da dahil edilebilir. Daha sonra koruma güvenlik memurlarının e, genel itibariyle sürekli, sürekli işçi ya da işte hizmet alımıyla yapıldığı için geçtiğimiz yani iki binli yıllara kadar zaten yine koruma güvenlik memuru olarak e, hizmetler alınıyordu ama sonrasında hizmet alımına geçildi. Sonra tekrar koruma güvenlik memuru sözleşmeli personel alıp, olarak alıp kadroya geçme durumları var ve büyük çoğunluğu da geçti. Bu arkadaşların düzeltilmesi gereken çok fazla problem var. Bunların bir an önce düzeltilmesi gerekiyor. Bunlardan bazıları, tamamı olmayabilir. Bazılarının torba yasaya dahil edilmesi gerekiyor. Ancak bu saydığımız konuların hiçbiri yok. Maalesef yok. Ki son olarak şeyi söyleyeyim. Kademeli emeklilik mevzusu var. Kademeli emeklilikle ilgili toplumda çok büyük bir beklenti var. Bununla ilgili maalesef torba yasada bir madde göremedik. Bağ kurulular ve memurların dokuz bin prim gününden yedi bin iki yüz prim gününe düşürülmesi durumu var. Zaten Bağkur kısmında sözü de verilmişti. Memurların da buna dahil edilmesi gerekiyor ve yedi bin iki yüz prim gününe düşürülmesi emeklilik şartının bu konu var. Daha sonra staj mağdurları var. Staj mağdurları yani E Y T düzenlemesinde staj yapanların S G K'ya girişinin emekliliğe giriş ya da işte çalışma hayatına giriş olarak değerlendirilmemesi konusu var. Bu da yine çok fazla konuşulan ve toplumun aslında beklediği sorunlar. Bunların aslında dahil edilmesini bekliyor toplum, kamu çalışanları ya da çalışanlar bunları bekliyor. Ancak burada gördüğümüz kadarıyla personeli ilgilendiren sadece bir madde var. Bir de emeklileri ilgilendiren ikramiye maddesi var ki ikramiye de enflasyonun bile altında artıştan söz ediyoruz. Devlet hava meydanları işletmeleri personelinin memnuniyet ve verimliliğinin arttırılması amaçlanmaktadır diyor maddede. Maddedeki değişikliği şu an okumuyorum. Muhtemelen çok büyük bir şey değil ama en azından personelle ilgili, kamu çalışanlarının bir kısmı ile ilgili en azından bir düzenleme var. Ancak kamu çalışanlarının beklentisi ya da toplumun beklentisi bu değil. Az önceki saydıklarımızdı. Maalesef bu torba yasada da Bu maddelerden hiçbirini göremedik. Bu noktada biz sendik olarak mücadelemize devam edeceğiz. Memur için torba yasa çıkana kadar ya da saymış olduğumuz sorunlar, burada sayamadığımız belki aklımıza gelmeyen sorunlar da vardır. Bu sorunlar çözüm bulana kadar biz mücadelemize devam edeceğiz. Torba yasa ile ilgili şimdilik söyleyeceklerimiz bu kadar. Farklı bir durum olursa yine buradan yayın açarız. Herkese teşekkür ediyor. İyi çalışmalar diliyorum.